Bugün çarşamba. Akşamüstü çok teşekkür ediyorum Mücella hanımefendiye. Kavga yok, kavga yok arkadaşlar. Hava rahat bırak, kızma onlara hava. Kavga yok lütfen. Herkes yesin bak. Çok teşekkür ediyorum Mücella hanımefendiye vermiş olduğu mama ve konserveler için. Bu da orman içindeki arkadaşlarımız. Burada muhteşem bir manzara ve görüntü var. İnsanlar dokunmadığı sürece burada kalıyorlar. Zaten 13 yıldır buradalar da ama hayatlarımıza daha çok giriyorlar. Bu üçüncü yer değiştirmemiz. Hep bir kilometre git, yarım kilometre git derken artık taksiyle gidebileceğimiz bir yere geldik. Karşı tepeler Mamak, Türközü. Tuncay abiden aldığım ekmeklerle, pidelerle karıştırdım mamayı. Öyle getirdim arkadaşlarıma. Manzara burada çok güzel. Ama bu orman hemen orada. 30 katlı binaya kim izin verdiyse ormanın ortasında yazık, yazık, çok yazık. Mamanın tamamını her gün bir paket kullanıyorum. Mamanın tamamını boşalttım. Gel porsuk kızım. Gelin. Gelin arkadaşlar siz de. Üçlü grup. Yiyin bakalım. Doyurun karnınızı. Mücella Hanım'a teşekkür edersiniz. Tamam mı? Mücella Turan hanımefendiye teşekkür edersiniz. Kömür ve güzel kızımız Karamel. Gelin arkadaşlar, bu tarafa koyduğum kısımları yiyin. Orada durmayın öyle. İlla aranızda da sorun çıkartıyorsunuz değil mi? Doyurun bakayım. Afiyet olsun maskecik. Hava kapalı ve rüzgarlı. Pideleri, ekmekleri her tarafa attım. Gelin arkadaşlarım. Havacım bırak onları. Buraya bile motor yarıştırmaya geliyorlar ya. Söyleyecek bir şeyim yok yani.
Afiyet olsun bakayım. Yiyin arkadaşlar. İki tane daha arkadaşımız var. Biri Ankara Çankaya Mühye Barınağı'nda yatan. İsmi Sırtı Beyaz. Yaşam mücadelesi veriyor. Akciğerleri ciddi bir su toplaması var. Ondan sonra diğeri de yaralı yüzümüz. Onu da Mühye Barınağı'nda kısırlaştırmıştık. Oradan da enfeksiyon kaptı. Kaptığı enfeksiyonda barınak mikrobu denen bir şey. Bordetella. Yani ne diyebilirim ki? Bir temizliğini bile yapamayan insanlar. Köpeklerin kısırlaştırıldığı alanın. Ve onlar böyle işkence ediyorlar. Biz de götürüyoruz oraya. Parasızlığın gözü kör olsun. Herkesin derdi işte bunlar nüfus artmasın. Bunları kısırlaştırın. Bunları kısırlaştırın. Orada bebekler var. Bunları kısırlaştırın. Kısırlaştırırken de gördüğünüz gibi bazen 4 tane götürüyorsun. 4'ü de ölüyor. Ya da 4 taneden 1-2 tanesi yaşıyor. Karamel'in 3 kardeşi öldü mesela. Gelin arkadaşlar, yemeğinizi yiyin lütfen. Gelin böyle. Herkes yemeğini yesin bakın, hava kapalı. Sen pideyi mi tercih ettin? Güzel evladım benim. Tamam, afiyet bal şeker olsun. Bak mamam burada duruyor, onu da ye, tamam mı? Huysuz ihtiyar, Maske Bey, bütün her yeri dolaşıyorsun ha. Değil mi? Ama artık rüzgar. Bugün yağmur gelecek buraya. Bazı arkadaşlar buralara kulübe koyalım. İşte bu arkadaşlar nerede kalıyor? Üşürler, ıslanırlar var. Ama buraya kulübe koymak da yasak. Bir arkadaşım demişti. Biri koymak istedi de mahkemeye verdiler. Ormaniye geliyormuş hemen benim başıma gelmedi. Bizim kulübelerimizi iyi niyetli arkadaşlar daha önceki deneyimlerimden biliyorum. Hediye ettikleri kulübeleri yerel halk götürüp kendi köpeklerini aldılar. Geri de vermediler. Bir de efelik taslıyorlar. Ne var diyorlar, bu bizim köpeğimiz. Onlar sokak iti, onlar her yerde yaşar. Bu da burada dursun. Vermediler ya. Çok güzel bir kulübe vardı. Arabayla götürüp gitmişler. Onu hiç bulamadık zaten. Ondan sonra ormana kulübe koymayın. Ormana şunu koymayın. Orman ne kadar önemli oluyor. Biz kulübe koyunca orman çok önemli oluyor. Ama kendileri gelip 30 katlı bina dikiyorlar. Ona bir şey yok. Geçen gün bir arkadaş söylemişti. İmrahor'a koyduğu kulübelerden dolayı bir hafta hapis vermişler. Ormana zarar vermekten dolayı.
O yüzden arkadaşlar burada her çalıların altlarında, çam ağaçlarının altlarında, kuytu yerlerde kalıyorlar. Yağmurda, karda. O yüzden bir şey de koyamıyorum buraya. Yok, kapları getirdiğimizde çalıyorlar zaten. Sağ olsun buranın arkada Boztepe Mahallesi, Türküzü Mahallesi. Onlar gelip köpeklerini, şeylerini, mamalarını, mama kaplarını, her şeylerini çalıyorlar. O yüzden mecburen ben de yere döküyorum. Onlar yiyorlar. Kalanları da artık burada kirpiler var, tavşanlar var. Aşağıda yaşayan vardı eskiden, tilki ailesi vardı. Onlar geliyorlar, gelip yiyorlar. Ama yeter ki insanoğlu buradan toplayıp gitmesin. Bekliyorum burada başlarında. Hani sonradan bir yerlere saklanıyorlar. Ellerine torba ile gelip bunları topluyorlar. Düştü misale bakın. Afiyet olsun arkadaşlarım. Afiyet olsun. Yiyin, hiç kalmasın, oldu mu bak? Ah canım evladım benim. Sen pideyi mi tercih ettin? Tamam olsun. Gri olan. Bunlar iki tane kardeş kaldı elimizde. Bunlara da aynı sorundan yaşadık. Şu kırmızı oymak başı şimdi. Bu da onun yaveri. Bunlar eski. Maskeyle birlikte bunlar. 7 yaşına yakın. Bunların kardeşleri de barınak enfeksiyonundan öldüler. Afiyet olsun. Bak güzelce tut öyle. Tamam mı? Ağzınla da ısır. Isır ısır. Ağzınla da ısır. Tamam, tut elini, ağzınla da ısır. Aslan arkadaşım benim. Güzel arkadaşım.